Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kompozit tasarım örüntüsü hakkında konuşuyor olacağız. Hemen her zaman olduğu gibi tasarım örüntülerinin altında yatan temel prensiplerimizi inceleyerek başlayalım. Birinci prensibimiz değişen herhangi bir şeyi değişmeyen başka bir şey arkasında gizlemek olan encapsulation prensibiydi. İkincisi mümkün olduğunca inheritance yerine composition'ı tercih etmekti. Üçüncüsü ise yine mümkün olduğunca concrete sınıfları depend etmek yerine abstract veri tiplerine, yani interface'lere veya abstract sınıflara depend etmekti. Evet, bugün konuşacağımız kompozit örüntüsü de parça ve bütün arasındaki farklılıkları enkapsüle eden bir örüntü olarak karşımıza çıkıyor ve dış dünyanın parça bütün ilişkisini tek tip bir yapı olarak, tek tip bir biçimde ele almasını sağlıyor. Dolayısıyla yine biraz evvel bahsettiğimiz bu GOF tasarım prensiplerinin altında yatan temel 3 prensibin içerisindeki encapsulation prensibiyle bir şekilde ilişkili, doğrudan ilişkili bir örüntü olarak karşımıza çıkıyor kompozit örüntüsü. Kompozit örüntüsünü ben gerçek yaşamdaki fraktal yapılara benzetmeyi çok seviyorum. Nedir? Fraktal yapılar aslında parçanın içerisinde bütünün kendisi yer alır ve de sonsuza değin süren öz yinelemeli bir takım yapılar, recursive yapılar söz konusudur fraktalın içerisinde. Yani bir şekilde bütün içerisindeki parçalara baktığımız zaman bu parçaların içerisinde yine bütünün bir resmini, bütünün bir kesitini görmekteyizdir. Ve de bu yapı kendi içerisinde tekrarlayarak bir takım fraktal yapılarda sonsuza değin sürebilir. İşte kompozit örüntüsünde de yine benzer bir resim karşımıza çıkıyor. Nasıl bir resim var? Bunu sınıf diyagramında incelemeye çalışırsak gördüğünüz gibi temel bir komponent interface'i arkasında leaf ve de composite şeklinde iki alt sınıf ile bu öz yinelemeli yapı ifade edilmeye çalışılıyor. Nasıl? Composite yapısı içerisinde child elemanlar, component tipinde child elemanlar tutuluyor. Dolayısıyla bir kompozit yapının içerisinde yine başka bir takım kompozit yapılar veya uç leaf olarak adlandırılan yapılar, bileşenler yer alabilir. Dolayısıyla bu böyle basit bir sınıf yapısıyla, composition yapısıyla biz Öz yinemeli bir biçimde fraktallara benzer bir mantıkla bu parça bütün ilişkilerini ifade edebiliriz, ele alabiliriz ve de dış dünyanın eğer parça ile bütün arasındaki farklılıklarla ilgilenmeden bunu tek tip bir şekilde ele alması gerekiyorsa doğrudan komponent interface'i üzerinden işlem yapmalarını sağlayabiliriz. Ne zaman ki bu parça ve bütün içerisindeki ayrışmaya ihtiyaç duyarlar, o zaman leaf ve de composite arayüzlerine başvurabilirler. Gelin kompozit yapısı, kompozit örüntüsü Java içerisinde nerede karşımıza çıkıyor? Bir de buna bakalım. Aslında hemen hemen Java dünyasında çalışan, Java ile programlama yapan herkesin tahmin ettiği gibi Swing AWT Grafik Toolkit içerisinde kompozit örüntüsü yaygın bir şekilde kullanılmakta. Burada class diagramında gördüğünüz gibi Swing komponentleri temel olarak iki ana yapıya ayrılıyor. Container ve de bu container'ın altında JComponent diye tabir edilen yapılar. Container yapısı bizim class diagramımızda gördüğümüz kompozit yapısına karşılık geliyor. Yani içerisinde başka bir takım container'lar barındırabilir veyahut JComponent bileşenleri barındırabilir. Örneğin bir panel container olarak içerisinde başka bir takım panelleri barındırabilir veya bir window içerisinde panel barındırabilir, panel içerisinde başka bir panel barındırabilir. Veyahut bu containerlar içerisinde label gibi, buton gibi, text area gibi leaf bileşenler barındırabilirler. Evet, kompozit örüntüsünün sonuçlarına da şöyle bir bakacak olursak, kompozit örüntüsünün bize sağladığı faydaları şu şekilde sıralayabiliriz. Öncelikle istemcinin bir şekilde hiyerarşik yapıdaki elemanları ele alması çok daha basit, tek bir arayüz üzerinden gerçekleşmiş oluyor. Yani temel o komponent interface'i üzerinden bu hiyerarşik yapı üzerinde rahatlıkla çalışabilir. Veyahut işte kompozit yapı üzerinden child bileşenlere rahatlıkla erişip bu recursive yapının üzerinde traverse etme, operasyonlar yapma imkanı söz konusu olabilir. İstemcinin en alt düzeydeki bileşen ve kompozit bileşenlere bir şekilde aynı şekilde yaklaşması, aynı şekilde davranması gerektiği durumlar için bu oldukça basit, kolay kullanımı olan bir arayüz sunmakta. Böyle bir yapı içerisinde yeni tür kompozit yapıları sisteme veya yeni bileşenleri sisteme hiyerarşik olarak eklemekte oldukça kolay bir hale gelmekte. Evet, size bugün kompozit örüntüsünden bahsetmeye çalıştım.
Diğer tasarım örüntüleriyle ilgili videolarımızı da Kurumsal Java Eğitimleri kanalımızdan izleyebilirsiniz. Bir sonraki tasarım örüntüleri videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.